<laughs> Askıda kaldım. Geri gidebilir miyim sizce buradan? Gidemem. Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Truckers of Europe 3'teyiz ve artık yeni Scania'mıza, Scania RT Legend'larımıza yani Scania R'lara aksesuarlar geldi arkadaşlar. Aynı zamanda kaplamalar da gelmeye başlamış. Mehmet Gökçe isimli bir arkadaşın yaptığı böyle köpek balıklı bir kaplama yaptım. Blue Shark yazıyor burada da. Ayrıca aracımı da yapılandırdım. Böyle hazırladım. Hemen videoya başlayalım diye. Bir iki tane küçük hatamız var. Mesela bir tanesi şu egzoz galiba şeyden dışarı çıkıyor gibi böyle, yani şu ne derler, bu yandaki barı etkiliyor gibi geldi bana. Bir de aynı zamanda lastikler şu şeylerin, çamurlukların üzerine çıkıyor. O da enteresan bir hata. Şöyle aracımızın içine geçelim. Bir çalıştıralım. Aracı kaç yaptım? 480 beygirlik yaptım. Yükümüz çok ağır değil. 23 tonluk bir çimento taşıyacağız. Hemen Stuttgart'tan Quarry'e gideceğiz zaten. Madene gideceğiz. 8+1 şanzımanımız var ve ortadaki ne deniyordu ona? Kalkıyor. Aracımızı çalıştıralım. Ekstra öyle fazla bir şey yüklemedim araca. Şöyle ledler falan koydum. Bir de ışıklarımız var gördüğünüz gibi. Korna aynı korna. Aracın sesi yani bilemiyorum, azıcık değişik gibi geldi bana ama artık öyle duymak istediğimiz için mi? <laughs> Biraz da kendimizi mi kandırıyoruz bilmiyorum. Bak yavaş yavaş araç altına girdi. O arada aksımızı da indirelim. Haydi tak. Takarken böyle bir sallanıyor falan, bir şeyler oluyor. Evet. Yolumuza çıkalım. Bak bak burada bir problem oluyor. Lastikler şeyden dışarı çıkıyor birazcık. Ona dikkat etmek lazım. Yani bilmiyorum düzeltirler mi? Özellikle şu tümseklerden geçerken. Evet bakın gördünüz herhalde orada. Bu tarz dorseler acayip ses yapıyor. Yani şu arka taraftaki sallantı sesleri falan bunlar da çok fazla oluyor. Şimdi buradan soldan Quarry'e doğru yolu alalım bakalım. Bu sefer 2009 kasasını aldım arkadaşlar. 2009 kasasını aynı zamanda işte modifiye ettim. Biraz önce şu otobüse ben çarpmıştım. Hala gitmemiş. Oldukları yerde kalmışlar. Yolda tıkanmış böylece. Neyse sıfırlanır herhalde ben gittiğim zaman. <laughs> Daha önce 95 kasasıyla oynadık. 2004 ile oynadık. Hadi dedim bu sefer de 2009'a alalım. Hatta bir de hem kişiselleştirdim. Aynı zamanda modifiye de etmiş oldum. Böyle kenarlarından, köşelerinden bir şeyleri değiştirdim.
Bir sürü her tarafına şu bar deniyor. Türkçe ne deniyor onlara? Hani ışık mışık takılan şeyler var ya. Onlardan ekleyebiliyorsunuz. Ben de onların hepsini sevmiyorum. Böyle çok gösterişli olanlar var. Abartı büyük olanlar var. Onlar hoşuma gitmiyor. O yüzden onları takmak da istemedim açıkçası. Şimdi biraz yavaşlamamız lazım çünkü yol gitmiyor. Araç 480'lik ama o nasıl bir gidiş ya? <laughs> Adam uçtu resmen. 23 tonu çok iyi çekemiyor 480'lik. Niye böyle anlamadım. Sanki daha iyi gitmesi lazım gibi. Daha iyi gitmiyor maalesef. Şöyle bir sabitleyelim hızımızı. Hadi 80 yapalım. Onlar sanki 80 ile gidiyorlarmış gibi. Biz de normal hız sınırları içerisinde gidelim bakalım bu sefer. Şimdi oyuna yeni bir güncelleme vesaire gelmiş olabilir. Ben stok video olarak çekiyorum bunu. O yüzden onlardan önceki, yani güncelleme geldiyse ondan önceki video olacak bu. Onu da belirteyim arkadaşlar. Sonra hani yazmayın abi sen eskide kalmışsın falan diye. O çok hızlandı bir anda. Bunlar da yavaşladılar sanki bir anda ya. Geçer miyiz? Hadi oğlum, hadi geçelim. Araba gelmesin. Gelmesin, gelmesin. Geldi. Ha, frene bastı bak. Normalde pek frene basmıyorlardı. Sanki onu getirmişler birazcık. O maden yolunda da sıkıntı oluyor. Tam şeye, toprak yola girmeden önce de bir şey başlıyor. Orada da biraz problem oluyor. Trafik var orada. Hep trafik oluyor. Trafiğin yoğunluğunu mu biraz düşürsem bilemiyorum ya. Biraz fazla yoğun oluyor trafik bu aralar oyunda. Yani trafik getirin getirin dedik. <laughs> Getirdiler adamlar, bu sefer ondan şikayet ediyoruz. Şöyle madene doğru gidelim.
Bir tane kaldı artık oynamadığım. O da en yenisi. 2014 müydü? 2013'tü galiba. 2009'dan sonra artık onunla da oynarız. Ondan sonra o arada bilmiyorum başka yeni şeyler gelir mi? Gelirse bakarız tabii. Şöyle önden kullanayım. Selektörlerimiz böyle. Şuralara işte bir şeyler ekledim. Şu yanlara ekledim. Ama buraya ekleniyor, şuraya ekleniyor, buraya ekleniyor, üstüne ekleniyor. Yani şu barlar çok fazla oluyor bence. O kadar fazlasına da gerek yok yani. Hepsine bir de ışık koysam falan böyle. Affedersin, pavyon gibi olur araba. Yakıt iyi. Uykumuz da yok. Hava da güzel, güneşli. Dedim ve büyük ihtimal videonun sonuna doğru yağmur başlamış olacak bence. Dediğim gibi ben şu anda evde olmayabilirim arkadaşlar. Siz bu videoyu izlediğinizde hangi gün yayınlayacağımı bilmiyorum açıkçası. Dönmüş de olabilirim ama bunu önceden çekiyorum. Yani gitmeden önce çekiyorum. O yüzden bir şeyler olabilir yani güncelleme vesaire geldiyse kaçırmış olabilirim. Siz zaten aşağı yorum olarak yazarsınız ama bilgi olarak da bunu söylemiş olayım. Arkamızda bir araç var. Vay, nasıl yayılanıyor şuna bak. Merso var bir tane ama şu kamyonu geçmem lazım Merso'cum. Onu geçtikten sonra sana yol veririm. Kaplamalar hemen gelmeye başlamış. Ben her videoda söylüyorum ama yine söyleyeyim. Wanda Software'in kendi Discord kanalından alıyorum kaplamaları. Orada bir sürü seçenek oluyor. Herkes paylaşıyor arkadaşlar. Sizler de gidip oraya bakabilirsiniz. İlk videoları çektiğimde, yani bu yeni Scania'lar geldiğinde ilk çektiğimde şey yoktu. Kaplamalar daha yapılmamıştı. Kimse yapmamıştı. Ama artık bayağı bir kaplama var. Zevkinize göre siz de indirip hemen, ben şimdi tabii emülatörde oynadığım için bende farklı oluyor ama siz direkt telefon, tablet artık neyle oynuyorsanız oraya indirip oradan oyunun içerisinde direkt paylaşacaksınız. Hiç daha sıkıntısız yani sizin yapacağınız şey. Ben de biraz daha uzun sürüyor açıkçası. Emniyet şeridine dalmak zorunda kaldım çünkü Allah. Şu bir anda durma olayı biraz sıkıntı. Araçlar böyle aniden duruyorlar. Hiçbir şey yokken önlerinde, hiçbir sıkıntı yokken aniden duruyorlar. Nedenini çözemedim. Ve bence bir hata yani, bu düzeltilse süper olur.
Bizi o gri Merso geçemedi galiba değil mi ya? Şu arkadaki mi? Vallahi geçememiş. Şimdi anca geliyor. Hala geçemedi ama. Ha, biz döneceğiz zaten. Bakalım ne kadar zamanda gideceğiz. Araç çok da yavaş gitmiyor ama. Şimdi ben 750'lik ve 770'lik zaten bütün araçlarda olduğu için bunları ilk başta koymayı düşünmedim. Bu araçların kendi seslerini bir duymak istiyorum. Gerçekten bir sesleri var mı? Değişik mi mesela? Onun şeyine ne oluyor ya öyle dorsesine? Eğer öyle bir şey varsa onu deneyimlemek istiyorum açıkçası. Sonrasında tabii 770'lik falan böyle koyup full gazda gidebiliriz yani. Jettir baba şeklinde <laughs> uçabiliriz de. Ama şimdilik şey yapmak istiyorum. Aracın kendi seslerini duymak istiyorum yani. Bunun ilk çalışması biraz değişik gibi geldi bana. İlk çalışma sesi farklı gibi. Şimdi artık bence o şey gidiş gelişe döndüğümüze göre toprak yola doğru yaklaşıyoruz. Bakalım bizi madenin içine kadar sokacak mı yoksa girişte sadece bırakacak. Böyle atacak mı? Bakalım. Göreceğiz. Ha, çok zaman olmamış ya. Videona şeyine baktım da. Sesler mesler geliyor mu diye. Bir de süreyi gördüm. Çabuk gidiyoruz sanki dedim ve burada trafik başladı. Durdular. Çok feci durdular. Orada bir araçlar uçuyor, bir şeyler oluyor. Ben şöyle soldan yardırayım diyecektim ki. Abo, nereden geçtim? <laughs> Bak bak bak. <laughs> Şurası iyi olmuş ha kaçmak için. O kırmızının dorsesinde bir şey var. Ondan uzak durmak lazım. Dayı sen de çok yavaşladın ya. Çok yavaşladın ya. Bu ne? Bu ne? Allah aşkına bu ne oldu şimdi? Hemen hemen çekici, hemen çekici. Neyse çok aşırı zarar vermedik herhalde araca.
Stop mu etti yine ya? Araç tam çalışmadan gaza bastığınızda sanki stop ediyor. Öyle bir özellik var mı bilmiyorum ama benim birkaç kere başıma geldi bu. Daha tam böyle çalışmadan gaza yüklendiğimde çalışmış gibi yapıyor. Sonra devir tekrar düşüyor. Galiba çalışmıyor o anda. Yani birazcık hasar verdik araca. O da nasıl durdu öyle ya? Kökledim freni, yine duramadım. Bu yolda işte trafik biraz aşırı yani. Oo, yokuş aşağı galiba kaptırdık. Ya yine az kaldı, şurada şeye döneceğiz ama oraya döndüğümüzde zaten kimse olmuyor. Aslında o yolda da hafif böyle trafik olsa, traktör falan olsa mesela güzel olabilir. Yani illa böyle 10.000 tane araç değil de hiç araç olmaması da kötü oluyor. O yüzden oraya da traktör yakışır bence. Yavaş yavaş tıngır mıngır giden böyle bir traktör sollasak güzel olur. Bilmiyorum öyle bir düşünce var mı, eklenir mi de benden fikir olsun. Bu ne? Allah Allah, orada gizli bir yol mu var? Bir yol vardı sanki orada. Gidilmiyordur herhalde. Oo, rötarderimiz var ya, unuttuk. Yapıştır. Dur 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 dur. Çimentoları taşıyoruz. Devirmeyelim şimdi, dökmeyelim yola. Aslında sürpriz böyle yollar da gelebilir arada. Çözülmesi gereken, bulunması gereken. Güzel olur. Girişini göstermeyeceksin. Birileri buldu mu şey yapacak. Bak mesela şunun gibi. Deneyeceğiz. Gerçekten yol mu diye böyle birkaç tane yeri denememize neden olabilir. Güzel olur. <clears throat> Arkamız toz duman. Bakalım nereye kadar götürecek bizi. Araç kısa olsun diye biraz da bu şeyi seçtim. Ortadaki kalkan aksı. Aks şeyini, kelimesini unutuyorum. Çünkü arka aks kalksaydı o zaman daha da uzun oluyor araç. Ama yine de böyle çarpıyoruz oraya buraya ya. Hani böyle kısa kompakt girdik mi hemen gideriz diye düşündüm. Olmadı. Düşündüğüm gibi olmadı yani. <laughs> Şimdi of. Bayağı sallıyor. Çimentolar dökülmüyordur herhalde arkadan.
Dengeli ama ben aracın Allah kullanım olarak dengeli buldum yani. Hiç akşam gelmiyoruz madene. O yüzden de şu jeneratörlerin sesini duyamıyoruz ne zamandır. Gündüz çalışmadıkları için yanından geçerken ses yapmıyor. Aa, buraya bir yere bırakacağız galiba. Sanki şurada bir yer gösteriyor. Evet, madene kadar götürtmeyecek bizi. Önden hafif bir kaydık. Oraya, şuraya bir yere ince. Bak yine ışık şeyi yaptı. Kayıtta gözüküyor mu diye baktım, gözüküyor. Allah Allah. Bayağı aracın her yerine vurduk ya. Evet, şuradan sağ. Şurada arada bir yer varmış. Geçenlerde bir yük teslim etmek istedim oraya. Yine aynı bunun gibiydi. Büyük ihtimalle yine oraya teslimat yapacağız. Gözükmüyor. Böyle ben aşağı kadar indim. Nerede burası? Nerede burası arıyorum. He, şu yol bak bak. Yine oraya sokacak bizi. Daha önce de bir kere yine aynı şeyi vermişti. Onda da başka yere, şu araya düşmüştüm. Allah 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 Allah, yapma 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 yapma. Hayır. Askıda kaldım. <laughs> Askıda kaldım. Geri gidebilir miyim sizce buradan? Gidemem. Yapma ya. Ya böyle bir şey yok ya. Adamı indir desem adamı nasıl inecek şimdi? Şunun bir ekran görüntüsünü alayım şöyle. Ne olacak? Çekici çağıracağız tabii, ne olacak? Bizi hemen düzeltti. Şuradan gireceğiz, evet. Burası yine problem oldu bende. Hadi hadi hadi. Nasıl dengede kaldım yalnız? Aşağıda düşmedim. Yukarıya da çıkamadım. Böyle arada kaldık. Evet, bu stok video olduğu için çok yük teslimatla uğraşmayacağım arkadaşlar. Zor mu teslim yeri? Hemen teslim etmek istiyor musunuz diye bir şey çıkarsa şey yapayım ben. Evet, uğraşmayayım. Şöyle bırakalım.
Şu cezalarımı kaldırıp bonusumu alıp geliyorum hemen. Hemen geldim. Şöyle aracımızı göstere göstere şöyle düzgün bir yerde durayım. Evet. Burada dursak iyi. Hatta şöyle aksımızı da kaldıralım. Araçtan da insek aslında. Ben size şöyle göstere göstere bitireyim yine. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.